Meclisi ben yönetiyorum Burak Bey. Oturduğunuz yerden söz vermeden konuşmayın. Bolu gündemiyle ilgili konuşacağız önce. Evet arkadaşlar, bu karla mücadele konusundan başlayalım. Şimdi on beş günü geçti. Bolu'muz ciddi bir kar aldı. Meteoroloji müdürü söylüyor, ben söylemiyorum. Meteoroloji müdürü biliyorsunuz belediyenin memuru değil, devletin memuru. Hükümetinizin atadığı bir memur. bin dokuz yüz elli yılından bu yana Bolu'nun aldığı en büyük kar diyor. Meteorolojinin açıklaması. Herhalde Tanju Bey yaptırdı demezsiniz. Meteoroloji müdürüne de sorarsanız söyler. İkincisi, bir milletvekilimiz çıkmış, vay kar yağarken sen neredeydin? Kar cumartesi günü yağdı. Ben cuma günü Ardahan'a gittim. Belediye başkanları toplantısı için. Ve pazar günü sabahtan da döndüm. Dolayısıyla ilk günden itibaren buradaydım. Bunu bir açıklığa kavuşturalım. Daha önce söyledim. Karla mücadeleyi unutmuşsunuz. on beş yıl boyunca bu Bolu'yu yönetmişsiniz. Karla mücadele aracı olarak bir tane araç almamışsınız. Yüksel Ceylan döneminden daha az araç vardı. Dört tane biz ilave ettik dedim buna. Sadece kepçe ve e, loder tarzında. Yine yirmi tane de kaldırım kürüme aracı aldık. Bunları paylaştım. Burada Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'na teşekkür ediyorum. Duyarlı açıklamalar yaptığı için. Bunun bir siyasi malzeme yapılmasının böyle bir felaketin doğru olmadığını söylemiş. Bu anlayışından dolayı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, belediyenin elinde on dört tane karla mücadeleyle ilgili araç vardı. Biz bazı belediyelerden ve özelden araçlar temin ederek bu araç sayısını altmışın üzerine çıkarttık. altmışın üzerindeki üzerinde araçla müdahale edildi. Bolu'da yol açma ve kaldırım açma çalışmalarına. Şimdi şu ana kadar arkadaşlar yedi bin beş yüz kamyon kar toplandı Bolu'da. yirmi metreküpten hesaplayın. yedi bin beş yüz kamyon. Yani yüz elli bin metreküp kar toplanmış. Yani on beş bin sefer yapıyor bu. Topladığımız alana götürdüğümüzde. Aksamalara rağmen, aksamalarla ilgili baştan şunu söyleyeyim. Sorumlu aranacaksa sorumlusu benim. Ben sorumluluktan kaçmam. Belediye başkanıysan aksamalarla ilgili sorumluluğu üstüne alacaksın. Ben de bunu alıyorum.
Ancak şunu bilmenizi istiyorum. Matematik okumak gerekmiyor illa. Özel olarak matematik bölümü mezunu olmak gerekmiyor. Mücavir sahamız içerisinde iki bin yüz elli üç kilometrelik yol ağımız var. Tekrar söyleyeyim mi? Yine Bolu Belediyesi'nin bin beş yüz kilometre uzunluğunda kaldırımı var arkadaşlar. Nasıl olur bu diyeceksiniz. Birçok yolun iki taraflı kaldırımı olduğunu düşünürseniz bu sayıya nasıl ulaştığımızı görürsünüz. Evet, aksamalar olmuştur bizden kaynaklı. Eksikler de olmuştur. Ben bunlardan dolayı bütün hataların bana yöneltilmesini talep ediyorum. Burada üzüldüğüm şu. Arkadaşlar, belediye çalışanlarına niye dil uzatıyorsunuz? Yazık değil mi? altı yüze yakın personel yaklaşık üç haftadır yirmi dört saat esasına göre çalışıyor. yirmi dört saat esasına göre çalışıyor. Ayıp ya, altı yüz, altı yüz tane insan yirmi dört saat esasına göre çalışıyor. Çoluklarını, çocuklarını, evlerini unuttular buz gibi havada. Ne yapıyor sonra birileri? Siyasi malzeme yapacak ya. Öyle videolar çekiyor. Belediye çalışanlarını komik duruma düşürmeye çalışan. Vallahi kusura bakmayın, o belediye çalışanlarına özür borçlusunuz. O belediye çalışanları o soğukta insanlarımız rahat yürüyebilsin, araçlarımız rahat hareket edebilsin diye çalıştılar. O insanlar ve aileleri size haklarını helal etmeyecek. Benim belediye çalışanlarıma bu konuda dil uzatanların dilini kopartırım. Baştan söylüyorum. Ayıptır ya. Yani emekçi insanlardan, gariban insanlardan ne istiyorsunuz ya? Bunlar ev, evine ekmek götürme derdinde. Birçok konuda ben belediye çalışanlarını geçmişte eleştirdim eksikleri yüzünden. Ama şu dönemdeki özveriyi gördüm ve bunun dalga konusu haline getirilmesini anlayamadım. O arkadaşlarımızdan özür dileyin. O arkadaşlarımızdan özür dileyin. O arkadaşlarımızdan özür dileyin. Yoksa kul hakkıyla gideceksiniz. O altı yüz doğrudan çalışmaya katılan arkadaşım ve onların ailelerinin hakları ile birlikte öleceksiniz. İl başkanınızdan tutun milletvekilinize kadar herkesinkinin şey var. Çıkıp çıkıp top top böyle doğal doğal olaylar üzerinden siyaset yapmayı bırakın. Buradan size ekmek falan çıkmaz. Buradan size ekmek falan çıkmaz. Evet. İkincisi, bir dakika, ben size ben size söz verdiğimde konuşacaksınız.
Ya video video görüntülerini falan da göstereceksiniz ya. Ayıp ya. O insanları o insanları aşağılar şekilde. Yazıktır, günahtır ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Emeğiyle parasını kazanan insanlar bunlar. Gecesini gündüzüne katan ya. Ne olmuş? Sen tutmuşsun oraya, kepçe kiralamışsın, onun şovu derdindesin. on beş dakika bir kar kürüseydin ne olduğunu görürdün. Haberin bile yok. Haberin bile yok. bin dokuz yüz elliden bu yana en büyük kar yağmış. Bunun üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorsunuz. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. O çalışanlarıma laf söylediğiniz için yazıklar olsun size. Sana zaten özel yazıklar olsun. Evet. Terbiyeli olun. Terbiyeli olun. Üslubunuza dikkat edin. Burak Bey, ne olacağını biliyorsun. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Atarım seni dışarı. Atarım seni dışarı. Terbiyesiz adamlar. Yeter ya. altı yüz tane çalışana dalga geçeceksin. Bak son kez uyarıyorum. Son kez uyarıyorum. Birleşime beş dakika ara verin. Bu tür konuları ben görüp de görmemezlikten gelemem. Duyup da duymamazlıktan gelemem. O yüzden elbette belli konulara gireceğiz. Mesela bir genelge hepimizi bağlıyor. Şimdi bu yerel konu mu, ulusal konu mu? Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi iki Taksim bir sayılı bir genelge yayınladı. Genelgenin adı basın ve yayın faaliyetleri diyor da Sayın Cumhurbaşkanımız aslında genel ahlak ve adaba davet genelgesi yayınlamış. Yani çocuklarımızı koruyalım, şöyle yapalım, böyle yapalım falan da. Arkadaşlar yirminci yılın sonunda bu genelgeyi yayınlamak aslında yirmi yıl boyunca biz bu konuda başarısız olduk demektir. Şimdi üzülerek söylüyorum, mevcut siyasi iktidarın yirmi yıllık döneminde boşanmalar Türkiye'de arttı. Sen aile düzenini korumaktan bahsediyorsun. Aşk-ı Memnu gibi, Yasak Elma gibi AK Parti dönemindeki yapılan o dizilerin bu toplumun ahlakına ne kadar zarar verdiğinin farkında değil misiniz? Uyuşturucu kullanımı ülkemizde hızlı bir şekilde yaygınlaştı. Ortaokul düzeyine indi. Vallahi üzülerek söylüyorum, Lut kavmi olma yolundayız. Bu kelimeyi de dikkatle şey yapıyorum. Genelge yayınlanmış. Yani şunu demek istiyor genelge. Kimin eli kimin cebinde Türkiye'de belli değil demeye getiriyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil mi bilmem ama hükümetin eli seksen dört milyon vatandaşın sürekli cebinde. Ahlaki çöküntü yaşıyoruz diyorum. Anlatamıyorum. Dindar gençlik yetişecek dediler. Keşke dindar bir gençlik yetişseydi. Kindar bir gençlik yetişti. Ama keser döner sap döner misali bu Z kuşağı Maalesef hükümete karşı kindar olarak yetişmiş bizim dışımızda. Yerli dediniz, milli dediniz, altından Aşk-ı Memnular çıktı, Yasak Elmalar çıktı, Netflix'ler çıktı. Enflasyonu tek haneye düşüremediniz. Ama Türkiye'deki L G B T oranını çift hanelere çıkartmayı başardınız. Devri iktidarınızda cami sayısı arttı, cemaat sayısı azaldı. Yani maalesef Ensar Vakfı gibi devlet destekli vakıf ve bazı cemaat ve tarikat yurtlarında yaşananlar yüzünden insanlar maalesef kutsal dinimizden soğur hale geldi. Devri iktidarınızda deist ve ateist oranı hızlı bir şekilde yükseldi. Hani dindar gençlik olacaktı? iki bin yıllık bir devlet geleneğimiz var bizim, iki bin yıllık. yirmi yılda mahvettiniz. Rüşvet gırla gidiyor. Devlet mafya ile kanki olmuş. Beşli çete ve yandaş iş adamları vampir gibi vatandaşın parasını emiyor. Sayenizde oluyor bunlar. Sonra da çıkıyorsunuz yirmi yıl sonra bu genelgeyi yayınlıyorsunuz. Bence biraz geç kalmış bir genelge. Fazlasıyla geç kalmış bir genelge. Zaten böyle devam edersek bir yirmi yılda Lut kavmi gibi lanetleneceğiz. Allah, Allah bizi korusun.